Merhaba, ben Profesör Doktor Orhan Karasakal. Çankaya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Bölümümüz, üniversitemizin kurulduğu bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mühendislik Fakültesi bünyesinde açılmış ilk iki bölümden biridir. Çeyrek asırdan daha uzun, köklü bir geçmişe sahip olan bölümümüz, vakıf üniversiteleri arasında endüstri mühendisliği alanında mezun vermiş ikinci bölüm olma özelliğine de sahiptir. Lisans programımız, Avrupa Mühendislik Eğitimi Akreditasyon Ağı üyesi de olan MÜDEK tarafından bir Mayıs iki bin on üç tarihinden itibaren akredite edilmiş durumdadır. Bu akreditasyon EUR-ACE etiketi de kapsamaktadır. EUR-ACE etiketi programımızın uluslararası yüksek standartlara sahip olduğunu belgelemektedir. Bu kapsamda programlarımız ulusal ve Times Higher Education gibi uluslararası üniversite sıralamalarında üst sıralarda yer almaktadır. Öğrencilerimizin tamamı yüzde elli burslu veya tam burslu olarak lisans programımıza yerleştirilmekte ve burslar kesintisiz olarak devam etmektedir. Ayrıca yüzde elli burs almış öğrencilerimiz ek bir başarı bursu da alabilmektedir. Öğrencilerimizden gerekli koşulları sağlayanlar ek bir öğrenim harcı ödemeden üniversitemizin on yedi bölümünde çift anadal, yirmi bir bölümünde ise yan dal programlarına öğrenci olabilmektedir. Bölümümüzün öğretim kadrosu yurt içi ve yurt dışındaki seçkin üniversitelerden mezun olmuş, tamamı endüstri mühendisliği alanında doktora derecesine sahip, konularında uzman ve çoğunluğu iş tecrübesi de olan kişilerden oluşmaktadır. Her bir öğrencimizin gelişimi akademik danışmanı tarafından takip edilmekte ve gerekli yönlendirmeler eğitimleri süresince sağlanmaktadır. sekiz yarı yıldan oluşan programımızın son iki yarı yılında öğrencilerimiz teknik seçmeli dersler de alabilmekte ve çeşitli konularda derinlemesine bilgi sahibi olabilmektedir. Son sınıf öğrencilerimiz Ankara'daki çeşitli şirketlerin gerçek problemlerini takımlar halinde iki dönem süren proje çalışmaları ile çözüme kavuşturmaktadır. Bu özel tasarlanmış proje dersleri vasıtasıyla öğrencilerimiz öğrenimleri süresince edindikleri teorik bilgi ve becerilerini pratikte uygulama ve iş yaşamı ile ilgili deneyim kazanma imkanına sahip olmaktadır. Şartları sağlayan öğrencilerimiz Erasmus değişim programından faydalanarak bir dönem yurt dışında eğitim alabilmektedir. Halen sayısı bin iki yüzü geçen bölüm mezunumuz, mezun listesi aracılığı ile iletişimde kalabilmekte ve pozitif işbirliğinden meslek hayatları boyunca faydalanabilmektedirler. Öğrencilerimizin kişisel ve mesleki gelişmelerine yardımcı olmak için sosyal ve eğitsel etkinlikler düzenleyen Endüstri Mühendisliği Topluluğu, üniversitemizdeki ilk öğrenci topluluğu olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuştur. Endüstri mühendisliğine ilgi duyan tüm üniversite adaylarının bölümümüz internet sitesinde incelemelerini öneriyorum.
Bölümümüzde öğrencilerimize kendilerini işlerine adamış öğretim üyelerimiz ve personelimiz tarafından desteklenen sıcak bir öğrenme ortamı sağlıyoruz. Öğrencilerimizin üniversite ve bölüm seçme kararına destek sağlamak üzere düzenlenen tanıtım günlerinde sizlerle yüz yüze tanışmaktan da mutluluk duyarız. Son olarak başarılı bir endüstri mühendisi olma çabanızda birlikte olabilmeyi umuyor, selam ve sevgiler sunuyorum.